Şimdi bu bir beraberlik artı bir galibiyet Torrent'i de bir şekilde seviyesini hem garantiledi hem de bir anda 3, 4, 5 sene Galatasaray'da kalırsam iyi olur şeklinde bir açıklası var.
Sezon sonunu garantiledi. Güzel hayaller ama gerçekleşmesi ülkemizin şartlarında zor hayaller bunlar.
Peki genel olarak baktığın zaman Erdal ne diyorsun? Sen Torrent'in geldikten sonraki genel Torrent artı o Torrent'le birlikte Galatasaray'da bir kıpırdanma var mı? Özellikle fizik kondisyonu da bir şekilde içine katarsan. Artı bazı futbolcuları oyuna katması, yani 11 futbolcu üzerinden değil ama 14-15 futbolcu üzerinden oyunu biraz daha okuması ve bu şekilde taktisyenliğini yapması açısından Feghouli'si olsun, Babel'i olsun, Taylan'ı biraz daha oyuna sokması olsun vesaire.
Erkan.
Ben Torrent'in Galatasaray'da kalırsa iyi işler yapacağına inanan biriyim. Ama şunu atlamayalım. Hoca özellikle Barcelona maçını konuşacak olursak Fatih Hoca'nın başladığı şeyi devam ettirdi. Yani Fatih Hoca'nın daha önce yaptığı şeyi belki daha güçlü yaptı. Yani İspanya deplasmanı diğer Avrupa Kupası maçlarından çok başka maç değildi. Aşağı yukarı aynı Galatasaray oynadı. Dolayısıyla o noktada bir eskiye atıf yapmamak haksızlık olur. Onu söyleyelim. Ama Torrent'in ilk haftalarında aldığı eleştirileri de çok anlamsız bulan biriydim. Çok çok gereksiz bulan biriydim. Bu bizde yabancı konusunda bir yabancıya soru sormak, zor sorular sormak daha kolay geliyor, kabul edelim ki. Bu biraz şeyden de kaynaklanıyor olabilir tabii. Tanıyoruz ötekileri, bir şekilde diyalog kuruyoruz.
Ya bugün basın
O sana anlatıyor.
Tepkiyi biliyoruz.
toplantısında bak bugün basın toplantısında Xavi'ye zaten sordular yani Galatasaray maçında bir kötü sonuç, bir de La Liga'da da bir şey olursa neredeyse ona geldi yani istifa edecek misinize geldi.
Bir de anlatıyor sana, şundan dolayı yapamadım diyor. O zor sorudu. Aa, gördüm, istifa eder misiniz iması yaptılar. <laughs> Bir fizik kondisyon olarak Galatasaray'ın derlendiği, toparlandığı aşikar. Ama mesela hala iniş çıkışlar var. Konyaspor maçını nereye koyacağız?
Konyaspor maçını Alp nereye koyacağız?
Nereye koyacağız? Ya da Trabzonspor maçının ikinci yarısını nereye koyacağız?
Valla
Nereye koyacağız şimdi? Bak hakikaten Konyaspor
Yani öyle.
Konyaspor
maçını yani Torrent'e yazmayıp direkt olarak futbolculara mı yazacağız? Yani Konyaspor maçının ilk yarısını nereye koyacağız?
bunun cevabı verildi ama bunun cevabını Torrent verdi. Maç sonunda dedi ki bu takım benim takımım değil. Bana kaldı dedi. Bu takımı ben kurmadım dedi. O zaman
Onu Konya maçından sonra mı söyledi?
Evet.
Erdal'ın söylediği o kadar güzel yerine oturuyor ki demek ki başarılı olduğu zaman senin 5 sene buradayım, hayallerim var.
5 sene buradayım.
Ama başarısız olduğun zaman bu takımı ben kurmadım. O zaman Erdal'ın dediğine geliyoruz. Bir önceki hocaya bir şeyler söylemen gerekiyor.
Atmosferimiz öyle bir şey ki geleni de o cümleleri kurduruyor. Yani kısa sürede bu atmosfere sokuyoruz biz yabancı
Kurduruyoruz.
Ya bu takım benim takımım değil lafını söylersin ama ben kurmadım lafı bana kalırsa orada çok gereksiz.
futbolcuyu da yabancı futbolcuyu.
Bana kaldı bir de.
Evet.
Hani sana kalması için bunun bir ihaleye açılması lazım.
Yani işte
Senin de ihale şartlarını bilmen lazım.
o nasıl bir baskı oluşturuyorsak sağlıklı cümle kurdurmuyoruz insanlara, yani oradaki insanlara. Bence öyle bir şey.
Ama öte yandan ben hocanın kalırsa doğru işler yapacağını ve Galatasaray'ın böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben sadece yerli teknik adam anlayışını çok doğru bulmuyorum. Tam tersi. Bu rekabet artmalı Türkiye'de. Özellikle de çıkış arayan yabancı hocaların, yani hırslı ve çıkış arayan yabancı hocaların, öyle doymuş değil, denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence Galatasaray'ın yaptığı hamle yanlış bir hamle değil. Bunun emarelerini de görüyoruz. Yeterli mi? Değil. Hala iniş çıkışlar var. Biz pekala yarın şöyle slogan haline getirebiliriz yani. Zor maç geçti, yarın daha zor maç var. Önce onu kabul edelim. Yani İspanya'daki maç zordu, yarınki maç daha zor. Yarınki maçla ilgili bir başka benim gördüğüm handikap şu.
Hı hı.
Trabzonspor maçında onu görmüştüm. Galatasaray tribünlerinin oyun coşkusu, arzusu, coşkulu oyun arzusu negatife dönebilir Barcelona gibi bir ekibe karşı.
Dönmez ne yapar yani dönebilir derken ne yapar?
Dolayısıyla hadi git.
Yani hadi git o yani şimdi yani benim dememle hadi gideceksin diye ben oraya ben tezahürat yapmaya geldim yani.
Hocam daha iyi bilir. Hocam daha iyi bilir.
Estağfurullah.
Hocam daha iyi bilir. Bazen teknik direktör bile durduramaz. O atmosferde oyuncu, hatta teknik direktör bile ikna olur.
Peki nasıl, bir dakika, nasıl seyredecek o 52 bin kişi?
Gidilme. Savunma. Yarın Galatasaray taraftarı savunma coşkusu üretmesi lazım. Yarın Galatasaray'ın ihtiyacı olan şey savunma. Bence.
Yani rakibe geçtiği zaman protesto gibi bir şey mi?
Evet, kendine geçtiği zaman yine az adamla ve çok hızlı. Yine az adamla ve kontrollü. Yani ne olur şu şeye gelmeyelim. Mesela ben çok net hatırlıyorum. Ya maç 1-1. Galatasaray seyircisi Fatih'e topu bir an önce kullandırdı. Seyirci kullandırdı topu. Oradayım yani. Seyirci Fatih'e baskı yaptı ve topu bir an önce kullandırdı.
Aile baskısı, mahalle baskısı.
Resmen mahalle baskısı. <laughs> Ve Galatasaray o ikinci golü yedi seyirci baskısıyla. Ben buna daha önce Beşiktaş maçlarında şahit oldum. Trabzon'da çok şahit oldum. Yani taraftara...
Ama Trabzon seyircisi şimdi yapmıyor onu.
Evet, öğrendi.
Değil mi?
Öğrendi. Kabul edelim ki öğrendi.
Gerçi yapmasını gerektirecek de bir maç olmadı tabii.
Durum olmadı. Olunca değişir.
Takım müsaade etmiyor ona zaten.
Yani aynen.
Hayır, genel olarak ligin ritmi de
Gerekeni yapıyor.
Havası müsait buna.
havası müsait buna.
Havası müsait buna. O yüzden yarın için Galatasaray'ın ihtiyacı olan şey mümkün olduğu kadar maçı uzatmak bence. Yani maçı erken bitirmek değil. Olursa ona hayır demiyorum ama mümkün olduğu kadar maçı uzatmak.
Uzatmalara gitsin.
Yani çünkü Galatasaray'ın işi yarın daha zor. Onu kabul edelim önce. Yani çok daha zor.
Peki, evet.
Elimizde bir örnek var. Napoli örneği.
Ha, Barcelona'nın Napoli'ye yenemesi.
Yani ilk maçta oyunun içinde olan oyuncu sayısı çok fazlaydı.
Ama diğer tarafta da Şampiyonlar Ligi grubunda Bayern Münih, Dinamo Kiev, Benfica'ya da orada da güzel bir örnek var Barcelona açısından.
Evet, orada Bayern Münih var. Rakip Bayern Münih abi. Eğri oturup doğru konuşalım yani.
Benfica'dan 3 tane yediler abi. Gerçi o zamanki Barcelona ile bugünkü farklı değil tabii.
Aynı değil. Ben şeyden sonra, Xavi geldikten sonra bir Real Betis mağlubiyetleri var.
Ama geçen hafta bir tane mağlubiyetleri var ligde.
Bir de Bayern deplasman 3-0 var galiba.
Ha, ligde bir tek mağlubiyetleri var.
Bir tek mağlubiyetleri var. Yani elimizde veri kabul edeceğimiz en önemli maç bence Napoli maçı. İçeride 1-1, Deplasmanda 4.
Peki şu muhtemeli bir rica edeyim. Geçen ilk maçtaki muhtemelle aynı olacak zaten. Çok büyük bir ihtimalle. Yani çıkarsa bu muhtemel aynı olacak.
Bu ilk maçtaki 11.
Değil mi? Aynı 11. Zaten Erman da bunu verdi.
Bir soru işareti. Babel yerine Emre Kılınç olur mu?
Olur mu olmaz mı?
Ama Muhammed yerine Gomis ihtimali çok yüksekti bence ilk maç sonrasında.
Sence?
Ama bu ihtimali bence derbi bitirdi.
Derbideki performansı.
Müthiş, müthiş bir Muhammed performans.
Neydi muhabbetin bitirme? Yani sadece iki asist yapması mıydı yoksa?
Hayır. Hayır, fizik kalitesini ön plana çıkarması. Çünkü bu ikinci karşılaşmada Galatasaray'ın oyunun içinde olması gereken oyuncu sayısının daha fazla olması lazım. Erdal'ın dediği gibi gerek uzatmalara gerekse artık finale, penaltılara taşımak için.
Penaltı.
Çünkü Galatasaray golün içinde, oyunun içinde değil, golün içindeki oyuncu sayısını arttırırsa risk alır. Çünkü golün içinde olmanız için o gol hunisinin içine fazla oyuncuyla gidersiniz. Bu da sizin rakibiniz için sizin daha geniş alana yaymaları, sizin defansınızın, savunmanızın ve ikinci bölge oyuncularınızın arasına ve arkasına çok rahatlıkla oynamalarına sebebiyet verir. Galatasaray'ın bu lüksü yok. Galatasaray'ın ilk maçında olduğu gibi. Ki o maçın gelen özetinde de o kadar güzel pozisyonlar var ki aslında. Galatasaray işte savunmadaki baskı, kademe ve denge dediğimiz üç unsur var. Baskı yapan oyuncu vardır, onun arkasındaki kademe oyuncusudur. Ama onun arkasında bir oyuncu daha vardır. Denge oyuncusu dediğimiz oyuncu.
Çok iyi yaptı onu.
Bunu çok iyi yaptı. Gelen oyuncuyu karşılayan vardı, hemen onun yerini dolduran vardı. Ama arkada da dengeyi kuranlar vardı.
Peki hocam yalnız şöyle bir şey var. Tamam, bütün bu dediklerinize katılıyorum ama gerek Avrupa Ligi gerek şu ana kadar oynadığı Barcelona maçıyla dahil olmak üzere Galatasaray hepimiz biliyoruz ki hiç geriden gelmedi. Yani geriye düşmedi daha doğrusu, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Geriye düştüğümüz. Şimdi Barcelona böyle bir olasılıkta belki de geriye düşmeyi istemeyeceğimiz en son takımlardan birisi.
%100.
Bu da bir gerçek.
Kesinlikle.
Şimdi ilk maçta her şeyi harfiyen yaptık ve fakat ilk 45 dakika itibariyle Barcelona'nın bir rotasyonundan bahsediyoruz. İkinci yarının sonrasında da ortaya çıkan tablo Xavi'nin de çok hoşuna gitmedi ve ligle de aslında çok da fazla örtüşmeyecek bir performans gösterdi Barcelona değişik nedenlerle Galatasaray karşısında. Biz aynı, mesela siz hoca olsanız aynı şekilde mi bir 90 dakikayı geçirmeyi tercih edersiniz? Yoksa arkada seyirci, güzel oynanmış bir Beşiktaş ilk yarısı mantığıyla biraz daha ısıran, eğer berabere kalacaksak da ilk etapta öne geçme mentalitesinden yola çıkarak mı bir takım oyununu düşlersiniz? Çünkü
Ben onun için Babel ve Emre Kılınç dedim. Sizin söylediğiniz bu ikinci plan sanki akla mantığa daha uygun gelen, ya bu maçın bir kazananı olmak zorunda. İlk maçın kazananı olmak zorunda değildi. 3 skorda kabul edilebilirdi.
aynen öyle. Aynen. Yani orası buraya taşıdı seni.
Ama şimdi bu maçın bir kazananı olacak ve bu kazanan tur atlayacak. Ve bu ya 120 dakika maksimum ya da penaltılarla olacak. Ama o sahadan bir kazanan çıkacak.
Yani şunu söylüyorum. Biz yarın akşam muhtemelen Barcelona'da mutlaka bir gol yiyeceğiz. Şimdi bak benim düşüncem bu. Mutlaka bir gol yiyeceğiz biz Barcelona'da.
O zaman 2 tane lazım diyorsun.
O zaman ya iki tane lazım ya da bir tane lazım uzatmaya gitmek için.
Minimum 1.
Eğer o bir taneyi yersek, önce biz yersek,
O zaman yemeyelim, bir 0-0 gidelim uzatmalara.
geriden gelirsek biz acaba Barcelona karşısında nasıl bir tepki gösteririz? Yani o bir arkasından bir ikinciyi çözülmeyi de getirebilir mi? Biz çünkü bunun deneyimini görmedik Galatasaray'da, Avrupa Ligi'nde.
Yani bu tabii ki A ve B planı dediğimiz olaylar bunlar. Yani teknik direktörler de Levent abi az önce sizin ifade ettiğiniz gibi her olasılığa karşı ekibiyle beraber bu maçı oynarlar. Tahtada çalışırlar, birbirlerine fikir verirler, analizlerini yaparlar ve oynarlar her ihtimale karşı. Erken gol yeme, erken adam eksilme, neler yapılabilir, ne hamleler. Ama bu oyunun en güzel tarafı da içinde halen bunca senedir seyretmemize ve oynanmasına rağmen birçok bilinmezlikleri daha yaşayacağız.
Hikayesi var.
Yaşayacağız. Bu oyun bundan güzel çünkü bilinmezliklerinden güzel. Ve bunlara karşı sizin anlık vereceğiniz cevaplar ve reaksiyonlar önemli. İşte orada teknik direktörlük tecrübesi giriyor. İşte orada futbolcu kalitesi ve tecrübesi giriyor. Birçok unsurlar giriyor. İşte orada Levent Özçelik'in söylediği gibi seyirci desteği geliyor. Yani bir anda o seyirci rüzgarı da...
Şimdi mesela sen futbolculuk döneminden yola çıkarak geniş kadrosu Barcelona'nın 25,5 yaş ortalaması ama son maçta oynayan kadro 24,5. Yani genç bir kadro değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Biz Galatasaray'a baktığın zaman 26,5, Galatasaray'ın geniş kadrosu 27,1. Bu 24,5 ki bunların içinde bayağı gençler var.
Bayağı gençler var. Evet.
Bayağı küçükler var. Yani 20 yaş altında 10 Pedri'si bilmem nesi 17-18 falan. Bu tribünler bu çocukları çok etkileyebilir mi? Etkileyebilir gibi geliyor bana yani atmosfer.
Ya yaş olarak evet söylüyorsunuz ama bunlar öyle atmosferlerde oynamaya alıştılar ki artık küçük yaşlarında. İşte biz onun için diyoruz ya Arda korumaya alalım. Hayır, almayalım. Arda kendini koruyamıyorsa olmasın orada zaten. Arda bu yaşta da kendini korumayı öğrenecek ki şimdi Barcelona'da o yaşta forma giyenler gibi Arda da kendi takımında süre alacak, forma giyecek. Çünkü artık günümüz Futbol da dahil, hayat da dahil bazı olayları, bazı tecrübelerin süresini kısalttı.
Ve
Bunları çabuk edinemiyorsanız sistem sizi un ufak ediyor. Arda şimdi attı golünü, öptü formasını, yarın 11'de çıkacak. Kale çizgisinden kaçıracak, penaltı kaçıracak, penaltı yaptıracak. Ama Arda orada direnip devam ediyorsa işte Arda süreyi kısaltmıştır.
Erdal ne diyorsun?
Sizin çizdiğiniz senaryo için konuşalım.
Yani daha önceki şu. Ha.
Muhtemelen Galatasaray taraftarı şey diyecektir. İyi ki sen değilsin teknik direktörümüz. <laughs> Ben şöyle söyleyeyim. Erken, Allah korusun, erken yenilen golden sonra bile Galatasaray 0-0 gibi oynamaya devam etmeli. Çünkü o fırsat mutlaka gelecek. Ama 0-0 gibi oynamaya devam etmeli. Gol yedik hadi gol atalım dememeli. Asla dememeli. Tekrar tekrar söylüyorum.
Ben sana bu haftaya çarşamba günü bunu ben.
Haftaya çarşambaya kaldı inşallah.
Bak sen geçen hafta da Levent abi ne kadar duygusalsın, çok romantiksin, seviyorsun sen bunları <laughs> diyordun. Bak hiç bak onu hatırlatmayacaktım ama bana muz orta yaptın. Ben umutluyum derken.
Son bir 24 saatin var Levent abi senin. Son bir 24 saatin var.
Ben teknik direktör olsam ilk maçta nasıl oynadıysam aynısını oynarım. İki, seyirci baskısından bahsettiniz. Barcelona aleyhine olabilecek seyirci baskısı. Bu akşam ben şey tarafta durayım. Şeytanın avukatlığını yapayım. Ters tarafta durayım müsaade ederseniz. Ben Barcelonalı futbolcu olsam, Barcelona tribünleri çok öyle ateşli değil. Genelde turistik seyahate gelmiş tribünler. Tam tersi Galatasaray seyircisinin önünde top oynamak isterim yani. Ya ben Barcelona'lı futbolcu olsam böyle ateşli seyircinin önünde daha iyi top oynarım yani.
Ya futbolcuyken ben deplasmanda ne kadar çok kalabalık seyirci grubu olursa ki zaten mevki itibariyle de bizim mevkinin, oynadığım kalecilik mevkinin hakaret ve küfür yememe şansın yok.
Ya ben anlamıyorum ya. Yani
Kurtarırsan rakipten, kurtaramazsan kendi seyircimizden yiyorduk.
en zor iş değil mi?
Yani kurtaramadın kendi seyircin, kurtardın rakip seyircisi.
En zor iş değil mi?
O nedenle isterdim olsun. Yani böyle boş, ne bileyim volümü düşük tribünler bu maçlara konsantre etmekte zorlanır insan.
Peki ben biraz kendi tezimi güçlendirmek için özellikle <laughs> geçen çarşamba gününden itibaren gündemde olan Kerem Potter'ın bir
Lütfen, lütfen buyurun abi.
Kerem Polat.
videosunu hazırladı sağ olsun arkadaşlarımız. Onun da bu sezon sonu itibariyle biraz uçmuşuz ama işte Campos 35 milyon avroya neredeyse satış pozisyonunu ayarlıyor gibi rakamlar var ama hani 35 olmasa bile herhalde 20'den aşağıya olmaz gibi bir görüntüsü de var.
İnşallah.
Doğrusu istersin.
Onun üstündeki her rakam Türk futbolu için satılabilir bir rakamdır. Artık gerçeklikçi olalım.
Ama Kerem için yani ha?
Bence tüm futbolcularımız için. Öne çıkan tüm futbolcularımız.
Yani sen onu gördü mü bıraksınlar mı diyorsun?
Onun üstünde satmamak Türk futbolunda anlaşılır şey değil ya. Biz artık yerimizi bir doğru tespit edelim ya. Bizim ülkemizdeki gelir gider dengesi açısından 10 milyon euro gören bir oyuncuyu satmamak Türk futbolu için kabul edilebilir bir şey değil. Yani yıllık gelirin ne kadar olacak ki?
Üstelik kaldığında aldığın risk.
Canım zaten yani şimdi tabii canım Galatasaray
23 milyona satmadı Abdülkadir Ömür'ü Trabzonspor. İyi mi yaptı?
Ve başkan da bunun öz eleştirisini de yaptı.
Yaptı.
yaptı tabii canım.
Keşkesi var başkanın bu konuda. Sayın Ağaoğlu'nun.
Galatasaray'ın yıllık bütçesi ne kadar ki 50-60 milyon avro civarındaki bir rakamın böyle olduğu bir yerde 10 değil ama 20 hakikaten çok kabul ediyor.
Yıllık bütçenin böyle olduğu bir durumda evet.
Peki bir izleyelim Kerem'i. Hatırlayalım yani biliyoruz da biraz daha hatırlayalım. Evet, devamını diliyoruz yarın akşamki maçta. Kerem için.
Dahasını diliyoruz.
Tabii tabii dahasını diliyoruz.
Çok dikkat çekiyor. Birçok kulübün tabii ki scout ekiplerinin takibinde. Bir futbol sever olarak çok mutlu oluyorum. Ama az önce Erdal ucundan kıyısından biraz dokundurdu ama ben de bir katkıda bulunmak istiyorum. Ne olur, ne olur ya bizim ya kara toprağın mantığından ve arabeskinden kurtulalım. Yani Kerem ederini bulduğu anda gitsin, Adana Demirspor'dan Yunus'un geliyor. Seneye onu da sat, Barış'ı biraz yükselt. Bak altlarda kaldı. Ver Barış'ı seneye kiraya. Orada oynasın. Belki o da orada bir rüştünü ispat edecek.
%100 katılıyorum. %100 katılıyorum.
Yani kaldığı sürece bu üzülerek söylüyorum bunu ama ülke futbolumuzun iklimi un ufak etmeye çok müsait.
Bir yıl sonra bir çok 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 daha iyisini yapamıyoruz biz, üretemiyoruz yani.
Bir yıl bizde 10 yıl.
Oyuncuların kendilerini daha da geliştirme, o üst seviyeye çıkabilme bir lig değil.
Yani bu yıl 10, yarın mutlaka 20 olur diyebilecek bir stratejimiz yok.
Asla, asla değil. Asla değil, tam tersi büyük risk. Bizdeki anlayış çok, yani iklim buna müsait değil.
Peki bir de Xavi'nin değerlendirmelerini alalım. Evet, doğru ifadeler. Galatasaray'ın ne oynayacağından daha ziyade asıl olan bizim nasıl oynayacağımız. Yani ilk maçla ilgili olarak da bir eleştiriyi de koymuş oluyor. Öte yandan Xavi'nin torrent bizi çok iyi tanıyor ifadesinin bir başka izdüşümü Türk spor kamuoyunda neredeyse Galatasaray'dan daha iyi Barcelona'yı tanıyor gibi falan değerlendirmeler yapıldı. Bir Galatasaray'ın Barcelona'nın da muhtemeline bakalım arkadaşlar. Alp, ne diyorsun Barcelona'nın şu anki genel kadro yapısına?
Şimdi tabii ki ilk maçta oynadıkları oyunun yetmediğinin skor olarak da farkındalar. İşte Pique, Busquets gibi rotasyonların, hocanın da açıklamaları var.
Nedenini açıkladı.
Sonra da nedenini sonra da bu şunu gösteriyor bize. Çıkarabileceği en iyi kadroyu yarın çıkaracak Xavi. Ve şunu da çok iyi biliyor ki açıklamalarında da başlıklardan bir tanesi o. Galatasaray'ın seyirci desteğiyle birlikte daha agresyonu yüksek, daha agresif bir oyun oynama ihtimalini çok yüksek görüyor.
İşte bak ben de onu söyledim biraz önce, Erdal'ın kabul etmedi.
Evet.
Umarım öyle yapmaz.
Ha yani o bir başka.
Ama Erdal'a şurada katılıyorum. Bazen Agresiflik sizi saha içinde yanlışları yapmaya itebilir. Agresiflik sertlik değildir hiçbir zaman. Agresiflik içinde korakor mücadeleyi barındırır ama yanlış bir hamleyle takımını eksik bıraktığın zaman o agresyonun hiçbir faydası yoktur. Akılcılıktan çıkar o. Onun için bazen taraftar ister ama o isteklere dizgin vuracak olan başta kulübedir, teknik heyettir. Sonrasındaki sahadaki oyunculara hocanın enjekte ettikleridir.
Coşkunun, çok özür dilerim hocam.
Estağfurullah.
Coşkunun ve tutkunun aklın önüne geçmemesini anlatmaya çalışıyorum.
Kesinlikle.
Yarın için Galatasaray'ın en çok ihtiyacı olan şey bu. Akıl birinci sırada, coşku ve tutku onun peşinde kalmalı yarın için Galatasaray mutlaka ve mutlaka bence.
Yani yarın Galatasaray az önce Erdal da bir tablo çizdi ve sonrasında siz de hani B planı, C planı gibi planları da olabilir. Evet, yarınki senaryolardan bir tanesi ki hiç temenni etmem, Allah göstermesin diyelim, erken bir gol yiyebiliriz. Ama bu tribünlerden Muhammed sahadaysa Gomis sahaya dedirtmemeli.
Gibi. Gibi.
Yani teknik adama
Canım yani Galatasaray tribünleri de 3 aşağı 5 yukarı futbolu son oynanan Beşiktaş maçından sonra baktığınız zaman yani fizik kondisyon açısından hiçbir şekilde kıyaslanmayacak iki futbolcu var yani. Hani bir gol yesen bile Gomis sahaya diye herhalde numayiş yapacak durumda değil yani.
hayır o açıdan söylemedim. Yani
Örnek verdi.
Ha?
artık ya 1-0
Örnek verdi.
Yapmaz herhalde.
hani 1-0 1-0 olmuş.
Örnek yok yok. Örnek verdi hocam. Evet.
Bundan sonra olan olmuş.
Olan olmuş hadi.
2 olsa 3 olsa ne olur?
Evet. Değil.
En azından hayır.
Değil.
O 1-0'ı 90 artılarda da 1-1'e çevirip maçı uzatmaya götürebilirsiniz.
Bravo.
Bravo. Ama 1-0'ı 60'ta 70'te çok büyük riskler alarak rakibiniz müsaade ettiği sürece tabii ki gideceksiniz. Tabii ki farklı bir oyun anlayışına, mantalitesine geçeceksiniz. Tabii ki işte kanatlardan veya merkezden farklı oyuncular veya farklı deneyişler yapacaksınız ama
Peki o zaman bu şartlar altında yani sizin dediğiniz gibi o kontrollü, dengeli ve Barcelona'daki maç tarzı oyunda bir şekilde kontrataklar kuşkusuz çok önemli.
güvenli oyun. Tabii.
Burada istasyon olacak Kerem son derece önemli.
Muhammed de önemli.
Muhammed de önemli peki. Yani mesela Gomis'in o maçta işte 30-40 santimetre ile kaçırmış olduğu bir pozisyon var. Mesela aynı pozisyon mesela Muhammed'e göre Gomis mi daha fazla efektiftir o ve ona benzer pozisyonlarda, yoksa Muhammed mi daha Galatasaray'a golü bulduracak olan futbolcu?
Derbideki Muhammed evet, derbi öncesindeki Muhammed'e hayır derim o konuda. Gomis de 90 dakikalık değil.
3 sene önceki Gomis'e evet.
Evet, 90 dakikalık değil.
Şu andaki Gomis'e yani 10 dakika, 15 dakika.
Ya Gomis şu anda bence hocanın elinde maksimum 45 dakikalık bir oyuncu.
Çok uzun belki 15.
Ya ilk 11'de başlatıp skoru almayı düşünürsünüz ya da alamadığınız skoru sonradan oyuna sokup almak için oyuna sokarsınız. Yani o nedenle Gomis bence hocanın elinin altında 45 dakikalık bir silah. Ama ne zaman kullanacak o silahı teknik direktör karar verecek.
Bu
Ama Muhammed özellikle derbi performansıyla size çok daha uzun menzilli bir silah olduğunu gösterdi.
Bu arada ben dengeli oyun derken İspanya'da yakaladığı Galatasaray'ın iki tane kontratağın nicelik ve nitelik olarak artması taraftarıyım. Yani sanki onu aramayacağız gibi düşünülmesin, yanlış anlaşılmasın.
Daha fazla denenmesi lazım.
Daha fazla denenmesi, niteliği de daha güçlü olması. Mesela orada biraz daha dikkatli olsa. Kerem belki o sürdüğü topta biraz daha, gerçi doğru yerde vurdu orada yapacak bir şey yoktu.
Doğru yerde, evet.
Ama işte yani onların nitelik ve nicelik olarak artması çok önemli.
Peki özellikle mesela benim geçen hafta da burada konuşurken en çekinceli olduğum kanatlardan birisi, mevkilerden birisi Sacha Boey'in kanadıydı savunmanın sağ kanadında ama özellikle ikinci yarıda da Boey beklediğimizden daha iyi bir performans gösterdi ve şaşırttı.
Çok şaşırttı. Çok şaşırttı. Yani benim izlediğim maçlarda çok endişe vericiydi. Yani o maç için endişe vericiydi. Kısa geçmişi. O anlamda hepimizi şaşırttı.
Artı Van Aanholt mesela Beşiktaş maçında tabii çok yüksek enerji gösteren isimlerden birisiydi ve son 10-15 dakikada birkaç pozisyonda geçildikten sonra neredeyse yürüyordu.
Geride kaldı. Çok geride kaldı.
Çok geride kaldı.
Evet.
Çok ekranlara yansıyan öyle pozisyonlar oldu ama ilk maçta yani Traore çok değişik bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani acaba tekte mi bassam yoksa biraz mesafemi bıraksam? Her ikisinde de sizi ekarte etme yeteneğine sahip bir oyuncu.
Yanıltabiliyor.
O zaman iş sizin yeteneğinize kalıyor. Benim hamle zamanlamam iyi. Bir de basarım, alırım, almazsam da bir taktik faul yaparım. Ama buna müsaade etmeyen bir isim vardı. Kerem. Müthiş bir desteğe geldi. Yani ben birçok pozisyonda Van Aanholt'la ikisini sanki kaleci Peña baraj yaptırmış galiba dedim. Yan yanalar. Hani içeri dışarıdan içeri hareketlense Van Aanholt. Buradan ters taraftan hareketlense Kerem kapatmış gibi ve arkalarında da kademede duran iki tane stoper var. Yani Galatasaray'ın inanılmaz derecede son yıllarda gördüğüm en iyi bir savunma duruşu vardı. Yani derslik niteliğindeki birçok pozisyon derslik niteliğinde. Ama yarın daha iyisine ihtiyacı var. Yarın çünkü pas oyununu daha iyi oynayabilecek. Pas oyununu daha çok kaliteli oynayabilecek bir takım var. Sizi topun arkasında çok koşturup yorabilecek bir takım.
Yarın mesela iyi bir maestro olabilir mi Feghouli?
Çok geriye koşturmasanız o rolü üstlenebilir. Ama Feghouli ilk maçta da çok geriye koştu. Yani onun için evet, onun için sizin oyunun içindeki oyuncu sayısı çok dedim ya az önce.
Gelgitlere katılmamalı.
Golün içindeki oyuncu sayısı çok azdı. Kerem kısmen Babel'di. Muhammed kötü bir performans sergiledi. Ama Feghouli'yi eğer oradan biraz kurtarabilirseniz, ki bu da neyle olur?
Yani ona bir daha diğer arkadaşlarının daha fazla konfor tanırsanız,
Lüks tanırsanız. Bravo, bravo.
Evet.
eğer daha fazla onun açıklarını kapatmak için çaba sarf eder ve ona sen biraz daha bu işi yönlendirecek olan futbolcusun bugün derseniz sanki yani o çok savunmayı seven bir adam değil zaten yani.
Değil.
O genel karakteristik özelliği o.
Karakteri müsait değil, oyun karakteri müsait değil. Eğer Levent abi sizin dediğiniz gibi Feghouli'ye böyle bir konfor sağlanırsa başka bir kazanım da elde edebilirsiniz. Hücuma da çeşitlilik getirirsiniz. Şimdi Kerem'in önüne attığınız zaman gidiyor. Babel'in ayağına attığınız zaman gitmek istiyor. Babel'in önüne attığınız zaman çok fazla verim alamazsınız.
Yok. Atmamak da lazım.
Ve Feghouli bunu bilen bir oyuncu.
Babel'in o ilk topu alan olması lazım mümkün olduğu kadar.
Evet, alacak, içeri hareketlenecek, arkasındaki beke kanat veya şut atacak gibi.
Sonra ya da Kerem'i koşturacak. Ya da koşturacak.
Feghouli'ye bu lüksü tanırsanız, bakın Muhammed'le duvar olma ve kendisinin şutör özelliği olan da bir oyuncu. Galatasaray'ın şampiyonluklarında bana göre Nisan aylarının oyuncusuydu. Bütün sezon yatmaya yakın bir performans ama Nisan ayında bir sahneye çıkardı. 2-3 tane fantastik gol veya asist yine kalsın denilen isimlerin başında gelirdi ama sezonun büyük bir kısmına baktığın zaman yok hükmünde gibiydi.
Peki size göre Babel mi Emre mi hocam?
Başlangıç Babel. Başlangıç Babel'in tecrübesine ihtiyacımız var.
Çünkü topu tutan birine de ihtiyaç var.
Çünkü Emre'nin ikili mücadelelerde ben demiyorum ki Babel'in fizik kalitesi çok yüksek ama Babel'in bana göre tecrübesiyle pozisyon bilgisi daha yüksek.
Tabii.
Hani alamayacağım ama ben Erdal'ı da ceza alanının içine sokmam, dışarıya yönlendiririm.
Vücudumu da koyarım onu.
Bir de içeride bunu aldığınızda, kendi sahanızda bunu aldığınızda topu atıp bir dinlendir diyecek biri Babel'le var.
Ayağı alan oyuncu.
Evet.
O da az bir şey değil.
Ve yarınki maçın hakemi Orsato, sevgili seyirciler, İtalya'nın bir numarası, aslında Avrupa'nın şu anda yıldız hakemlerinden birisi. Hakem camiasının içinde bu işi bilen ve de genel olarak hakemleri çok yakından tanıyan birkaç arkadaşımla görüştüğümde sahada dik, yani izledik ama hani onların gözüyle baktığınız zaman sahada aynen öyle.
Onlar tabii hakem tekniğiyle bakıyorlar. Farklı gözle.
Sahada dik duruşunun olduğu, beden dilini çok iyi kullandığı, faul ve fena hareketlerde çok az yanıldığını kendisiyle ilgili olarak ifade ettiler ve şu anda zaten Dünya Kupası'na muhtemelen düdük çalacak ve UEFA'nın bu karşılaşmaya verdiği önemi de bir şekilde değerlendirmesi açısından Orsato önemli.
Kesinlikle.
Yarın akşamın en çok seyredilen maçı olur bu tabii.
Tabii.
Net.
Benfica Barcelona maçının da 3-0'lık Benfica galibiyetinin olduğu maçın da hakemi İtalyan hakem.
Herkesin bir soru işareti var. İlk maçta kendi evinde Galatasaray'a gol atamamış bir Barcelona.
Tabii tabii. Barcelona.
Acaba Şampiyonlar Ligi'nden sonra UEFA Avrupa Ligi'nden de mi elenecek? Yani bu cevap bekleyen Avrupa'nın en önemli sorularından biridir herhalde.
En çok seyredilen maçı olacaktır yani. Avrupa'da yarın akşamın en çok seyredilen maçı olacak.
Çok haklısın.
Kesin. Galatasaray'a başarılar diliyoruz sevgili seyirciler.